Uy, keskinlik on. <laughs> Yemin ederim
Oy koruma on çıktı.
Oy.
keskinlik on, Allah çarpsın.
Bana da koruma on çıktı bana.
Sen hangisisin Poyraz?
He.
Kanka Bünyamin'im.
Bünyamin.
Bünyamin diye bir isim olur.
Aha lan şu Bünyamin.
Allah için delireceğim.
Disguise havadan geliyor mi?
Evet arkadaşlar, bugün son oyuncuda Random Enchant oynayacağız. Bugün yanımda Poyraz abim, Tolga abim var. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş
Abi,
<laughs> Hadi
bulduk.
abi ne olur abi.
bakalım, keskinlik on mu yapacağız bugün?
Oo var ya üf, her şeyi yapıyoruz.
Keskinlik on, Saruman, ne Allah ne verdiyse korumon.
Bana uzun zamandır sorduğunuz sorunun cevabını bugün sizlere vereceğim arkadaşlar. Bugün en ucuz, en iyi ideal Minecraft Premium hesap alma sitesini göstereceğim arkadaşlar. Açıklama kısmında bu arada linki var. Siteye gidip kesinlikle göz atmayı unutmayın. Burada ucuza premium hesaplar bulabiliyorsunuz. dörtten başlayıp altmış dokuz T L'ye kadar çeşit çeşit premium hesaplar bulunmakta arkadaşlar. Ve hepsine ait özellikler de bulunuyor burada görmüş olduğunuz gibi. Ve adamlar iletişim hakkında her şeyi yazıyor arkadaşlar bu arada. E-postasından tutun WhatsApp numaralarına kadar, hatta canlı destekleri bile ne burada mevcut ve sizler için yedi yirmi dört aktif diyebilirim. Hatta Discord adresleri de mevcut diyebilirim arkadaşlar. Oyunlar ucuz nokta com bu işi yapıyor diyebilirim sizler için. Evet arkadaşlar, ilk parta karşınızdayım. Bugün yanımda Tolga ile Poyraz abim var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasıl gidiyor hayat, nasıl?
Allah şükür.
Çok çok güzel.
Yuvarlanıp gidiyorsunuz değil mi? Bugün arkadaşlar son oyuncuda random enchant oynayacağız.
Yuvarlanıyoruz.
Yani bastığımız büyüler keskinlik on, savurma ona kadar çıkacakmış. Öyle diyorlar bizimkiler. Öyle mi arkadaşlar?
Aynen öyle. Ya kısaca şöyle anlatayım.
Aynen.
Keskinlik bir yazıyor ama keskinlik on da çıkma ihtimali var. Keskinlik bir de çıkma ihtimali var. Keskinlik beş de çıkabilir. Yani rastgele.
Anladım. Poyraz
Aynen.
Birden ona.
abi bu videoya geldin. Şimdi bu videoya kaç like gelsin? Bana onu söyle.
Şimdi arkadaşlar bu videoya sizden artı üç yüz like gelir mi?
Art, artı üç yüz like gelir bence. üç yüz like gelirse arkadaşlar Poyraz'da çift facecam'li bir tane video geliyor bence.
Gelir. Yaparsınız.
<laughs> Daha Poyraz'ın kanalda facecam yok.
<laughs> Şaka tabii, işin şakası. Şimdi o zaman ben direkt madene giriyorum. Yeterli sayıda ağaç kestim diye düşünüyorum şimdi. Yani hayır, şeker kamışıyla deri almadım.
E, şeker kamışı ve deri aldın mı peki?
O zaman koyun kesmemiz lazım.
E, neye iniyorsun o zaman? Neye iniyorsun Allah aşkına?
Ben niye de <laughs> bilmiyorum kanka, manyağım. Lan
Dağıttılar bayağı bir.
Eskiden olsa
oğlum ben mi göremiyorum? Hani yok şeker kamışı, cidden yok. <laughs> Yemin ederim yok. <laughs> Şimdi çıldıracağım. Harbiden şeker kamışı yok.
Bulursun bulursun.
Aha buldum. Yemin ederim bir tane şeker kamışı buldum. Üç tane hatta duruyor karşımda.
En az üç tane lazım.
Tamam, teşekkür ederim. Şimdi Poyraz bize güzel bir atasözü söylesene.
Kanka damlaya damlaya göl olur. Kanka ne bileyim yani siz bu videoya like attıkça, abone oldukça Rikitiki bir iki üç ailesi büyüyecek. Damlaya damlaya. Bir aboneden bir like'tan bir şey olmaz demeyin. Bir yorumdan ne olacak demeyin. At.
Aynen, ben yorum atmayayım, herkes yorum atıyor demeyin. Siz de yorum atın, siz de like'a basın. Like'a bas videoları.
O zaman bu videonun şifresi ne olsun Poyraz? Yorumlara yazmaları için.
Ee, bu videonun şifresi ee,
Anlayamadım.
<laughs> Damlaya damlaya.
<laughs> damlaya damlaya göl olur.
<laughs> Tamam o zaman bu videonun şifresi arkadaşlar damlaya damlaya göl olur. Yorumlara yazın, Poyraz abiniz size kalp atacak değil mi Poyraz?
Aynen.
Aynen, elimden geldiğince yanıt olarak kalp atacağım. Harbi diyorum.
Tamam. Poyraz'dan da sözümüzü aldık. Şunu bir suyu kapatayım abi. Bu ne böyle su geziyor madende, gözünü seveyim.
Ben de size sevgi dolu kucaklarımı göndereceğim.
<laughs> Şimdi abi obsiden yok.
<laughs>
Yemin ederim obsiden yok ya. Var ya da ben mi körüm anlamış değilim.
Bir tane su al. Obsidian olmazsa lav gördüğün yere üstüne şey koyar.
Lava dök kanka, lap lap.
Aynen suyu dökersin tık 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 tık. Manyağı oğlum.
Hopisten heh buldum.
Lan cobblestone yaptım.
Manyağı.
<laughs>
Ya <laughs> cidden cobblestone yap.
Kanka kanka akan lava değil, sabit duran lava dökeceksin.
Ee, aynen.
He?
Abi demir kılıcı çıktı ya.
Oh, bir sürü obsidyen yaptım. Şimdi bu obsidyenleri kırıyorum abi. Demir kazmayla kırıyorum.
Kanka setim çok kötü bu arada. Kes bu
Koruma
Abi
arada
dokuz.
sen ciddi olamazsın.
koruma yedi.
<laughs> Dünyanın en şanslı insanı ben olabilirim. Verimlilik bir.
Koruma üç ne abicim bak.
Yeni video burası şaşırmam gerekiyordu.
Hadi bize. Abi gene mi verimlilik bir çıkıyor ya? <laughs> Hayır ya. Ciddi olamazsın.
Çok kötü büyüler.
Uy keskinlik on. <laughs> Yemin ederim
Oy koruma çıktı.
Oy.
keskinlik on, Allah çarpsın.
Bana da koruma on çıktı bana. Bana da
Çok iyi.
Helal.
koruma on.
Kas baksana bana. Oh, koruma on.
Uy kanka. Koruma on, bana da koruma on.
Koruma on. Yemin ederim koruma on çıktı, Allah çarpsın.
Lan oğlum bir bana vermiyor yemin ediyorum.
Oy.
Gene koruma on. <laughs>
Oy. Oha.
Yemin ederim hep koruma onunla gidiyorum.
Abi üç geldi ya.
Koruma on bir. <laughs> Yemin ederim koruma on bir çıktı. Allah çarpsın.
on bir mi? Yok lan dokuzdur o, dokuzdur.
Yemin ederim. Ha nasıl oğlum, X var bir var yanında. Nasıl dokuz olabilir?
Tam, tam dokuz o. Solundaysa dokuzdur o.
Hasar koruması ne, gözünü seveyim oyun. O zaman farklı bir şeye enchant basalım.
Koruma. Aa kafalıya koruma dokuz çıkardım sana. Haberin olsun.
Koruma iki ne ya? Abi ayak pantolon bas. Neyse. Abi
Oha Poyraz şu an
Oh.
kırılmazlık.
demir kılıç koruma on.
Uf.
Koruma dokuzdan daha çok vuruyor şu an.
Oy oy oy.
Levelim bitti.
Sonunda.
<laughs> Şaka maka levelim bitti bu arada.
Of.
Ne diyeceğim, e, e, Emre sana kask çıkardım, haberin olsun.
Tamam kanka, ben de koruma al yedi.
İksir yapan mı?
Tamam. Koruma yedi şeyim var bu arada.
Yani. Şu an koruma on de
Hadi Tolga, üç iki bir başlasın fight'ımız. Gel.
orada mısın lan, benim oltam yok.
Dokunsana Tolga.
Oğlum oltam yok, kafadan gitti bu arada. Bak bunu da söylemem.
Yedek seti yok ki.
Var lan yedek setin.
Ama benim oltam yok.
Dur
<laughs> Olta mı
He?
hele, gepim bitmiş sanki, dur.
kullanıyor cidden?
Sen kuvvet mi içtin oğlum? Sen bana bir vuruyorsun canım eksilere kadar düşüyor.
Evet.
Manyak, niye kuvvet içiyorsun? Tolga salsana lan. Hadi Tolga. <laughs> Tolga dokun.
Ayakkabıların da gitti bak, haberin olsun. Oğlum ama ama ama
Lan dokunsana. Lan ne oldu, niye dokunamıyorsun manyak, gelsene şuraya.
oğlum oltan var, oltan.
Lan oltam olsa ne olacak, kırılacak şimdi oğlum.
Lan o, o lan
<laughs> Kardeşim basketbol topu musun mübarek, ne böyle sekiyorsun sen?
kanka ama ol, ama
<laughs> Gel buraya Tolga, kaçacak yerin yok.
Hayır, dur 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 dur. Ama oğlum oltam var ya.
Öldü. Kanka niye bu kadar ağladın?
Yapalım da yok.
Olabilir kanka, ne olacak?
Yani olta vereydin sen havadan alırdın.
Oo, setim bayağı gitmiş.
Emre go.
Bak beklesene kanka, dur. Bir saniye, setimi setimi şey yapıyorum.
Neredesin lan?
Bir dakika bekleteceğim.
Neredesin lan?
Şu burada bir yerdeyim işte, bekle dur.
Burada bir yer. Oğlum bu arada Tolga Özdemir bir şey diyeceğim kanka, hep aynı map gibi geliyor bana. Hep aynı border daralıyor gibi.
Zaten hep aynı seed ki. Hep aynı seed.
Ha, hep aynı. Ben de farklı farklı seedler oluyor sandım.
Yok.
<clears throat>
Hep aynı yere mi daralıyor?
Ama o değil.
Emre go mu?
Yani sana şöyle diyeyim. Atıyorum kanka bir
Hadi. Poy Tamam Poyraz kardeşim. Şimdi biliyorsun Tolga Özdemir'i kestim. Şimdi bir
Beni
ya oltam var.
özgüven.
kesemeyeceksin.
Bende bir özgüven var şimdi. Yani sana tek atacağım diye düşünüyorum.
Hadi go.
Bakalım nasıl olacak.
Evet.
Gel bakayım.
Poyraz ama.
Yani tam sonoyuncu da oynayamıyor olabilirim ama P V P'm seninkinden,
Hız içmiş. Pe
Hızlıken adam olta tutturmak çok zor bu arada.
seninkinden kat kat iyi. Cidden hızım yok bu arada.
Var bu arada oğlum. Köpek gibi gidiyorsun, var mısın? E, Formula bir gelse seninle yarışır. Red Bull mu içtin kanatlanıyorsun?
Öleceksin lan. İki tiki öleceksin lan.
Lan öleceğim şimdi harbiden, manyağım. Hep yemeği unuttum. Poyraz abi hadi. Oltam kırıldı. Olta kullanma Poyraz.
Nasıl lan?
Aa.
Lan oğlum olta kır... Lan Poyraz, Poyraz bir dakika dur.
Of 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 rekte gel.
Poyraz, Poyraz bir dakika dur.
Kanka bir dakika yok. <laughs> Durdum orada bir saniye.
<laughs> Poyraz salsana.
<laughs> Pantolonun gitti.
Lan anam ya.
Efsane.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bugün güzel bir videoydu.
Kanka ben de sallamak yok.
Poyraz abim salmadı. <laughs>
<laughs> Kanka bugünlük böyle
<laughs>
Salsaydı oyunu kazanırdım.
olsun.
Arkadaşlar ben salmıştım halbuki.
Evet. <laughs> Kendinize iyi bakın.
Tabii şey.
Başka bir zaman görüşmek üzere. Bu arada Tolga'yla şeyin kanalı açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hadi görüşmek üzere, bay bay.